Selam tarih meraklısı. Bugün 9 Temmuz. Hadi bakalım, bakalım bugün neler olmuş? 1816'da Arjantin bağımsızlığını ilan etti. İspanyollar, hayır, dedi ama Arjantin, biz tango yapmaya gidiyoruz, dedi. 2006'da Twitter'ın ilk test sürümü yayınlandı. O zamanlar kimse ne olduğunu bilmiyordu. Ama şimdi, herkes 280 karakterle dünyayı kurtarıyor. Ya da tartışıyor. 2011'de Güney Sudan, resmen bağımsız oldu. Dünyanın en genç ülkesi, 14 yaşında bile değil ama BM'ye girmeyi başardı. Helal. 1932'de doğan Donald Rumsfeld, ABD'de Savunma Bakanlığı yaparak dünya siyasetinde etkili olmuştu. Ama dramatik konuşmaları unutulmazdı. Bir de sinema bombası, 1981'de, Indiana Jones, Kutsal Hazine Avcıları, Türkiye'de vizyona girdi. Şapka artı kırbaç eşittir ikonik. Görüşürüz genç kaşif. Tarih yarın da seninle. Takip etmeyi